Son teknolojiyi kullanıyor, dikkatle çalışıyor, en iyisini üretiyorlar. Çünkü ürettiklerine güvenlik güçlerinin hayatlarını emanet ettiklerini biliyorlar. Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'le tek çatı altında balistik seramik zırh üretimi yapan 3 ülkeden biri. O üretimi Türkiye'de yapan tek firma Ankara'daki tesisin kapılarını TRT Haber'e açtı.
Güvenlik güçlerinin hayatını kurtaran işte bu seramik balistik plakalara giden ilk adım bor ham maddesinden üretilen işte bu bor karbür tozuyla atılıyor.
125 milyon dolarlık yatırım ve Ar-Ge sürecinin ardından özel bir karışım haline getirilen toz yüksek basınç altında şekillendiriliyor.
Yüksek basınç altında sıkıştırılan toz kalıplar işte bu devasa fırınlara getiriliyor ve 2300 derecede 48 saat pişirilerek seramik zırh plakaları oluşturuluyor.
Bor karbür hem sert hem de düşük yoğunluğa sahip olduğu için hafif ama dayanıklı bir çözüm sunuyor.
3 ana platformda ileri zırh çözümleri üretmekteyiz. Personel zırh çözümleri, araç, kara, hava ve deniz platform çözümleri ve yapısal zırh çözümleri alanında hizmet vermekteyiz. Türkiye'nin ilk milli gemisi olan Milgem'de de bizim çözümlerimiz kullanılmaktadır.
Kompozit malzemelerle birleştirilip tamamlanan balistik zırhlar tek tek kalite kontrolden geçiriliyor. Ürünün mükemmelleştirilmesi için atışlı testler de yapılıyor.
Yanıcı ve zırh delici özelliğe sahip işte bu uçak savar mühimmatı 15 metre uzaklıktan kara, hava ve deniz araçlarında kullanılan bu zırha ateşlendi. Ancak mermiler zırhı delmeye yetmedi.
Kendi çözümlerimizi ve kendi üretimlerimizi yaptığımız için bu anlamda herhangi bir ambargo ile veya bir kısıtlamaya maruz kalmadan üretimlerimizi gerçekleştirebiliyoruz.
Üretilen zırhlar Almanya, İtalya, Polonya ve Azerbaycan dahil ondan fazla ülkeye ihraç ediliyor.